Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Arefe gününe bizi yaşatan, bizi Arefe gününe vardıran Rabbimize şükretmemiz gerekiyor öncelikle. Arefe günü yevmun meşhud, çok büyük bir gündür. Allahu Teala'nın gündüz vakti dünya semasına indiği tek gün Arefe günüdür. Kullarını o kadar çok bağışlamıştır ki bugün de sayısız, yani haddi sayısı yoktur. Allah hepimizi onlardan eylesin. Bu yüzden Arefe gününde yapılacak en hayırlı dua, bu benim sözüm değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Hayru duai yevmi Arafa ana ve nebiyyune min qabli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. En hayırlı dua ben ve benden önceki peygamberlerin Arefe günü yaptığı la ilahe illallah, Allah'tan başka boyun eğilecek, teslim olunacak, hükmüne razı olacak, olunacak hiç kimse yoktur. Sadece Allah'tır bunları hak eden. Vahdehu la şerike leh. O tektir, birdir, yektir. Hiçbir partneri, şeriki yoktur. Lehul mulk, mülkün tamamı Allah'ındır. Ne görüyorsan, ne görmüyorsan, ne varsa kainatın içinde ne varsa hepsi Allah'ındır. Celle Celaluhu. Ve lehul hamd, ve hamdin tamamı ki tefsir derslerimizin başında bunu anlatmıştık. Övgülerin tamamı sadece Allah'a hastır ve o her şeye gücü yeten, her şeye muktedir olan Rabbimizdir. Bu yüzden bu zikri çok aşırı fazla yapmamız lazım. Bugün de Arefe günü istisnai bir gün. Tamamen böyle kırmızı alarmların çaldığı, gününün tamamen değişmesi gereken günlerden bir tanesidir. Bu yüzden mutlaka ama mutlaka namazlarını vaktinde kılıyorsun. Yapabiliyorsan ailenle, eşinle, dostunla, çevrenle vesaireyle cemaatte, erkekler için özellikle cemaatte namazını kılıyorsun. Namaz kıldıktan sonra yerinde kal, yerinde oturduğun yerde, selam verdiğin yerde kal. Bir 10 dakika kal, zikir yap, dua et. Özellikle ve özellikle ikindi namazından sonra artık sen tamamen dünyadan çıkman gerekiyor. Kıbleye doğru otur, yerinde otur, ya zikir yapıyorsun, bu söylediğim zikir çok faziletli. Ya istiğfar yapıyorsun, tövbe ediyorsun, Rabbinden mağfiret diliyorsun. Ya dua ediyorsun, elini açmışsın dua ediyorsun. Selef dualarını biriktiriyorlardı Arefe günü için. Bir sene boyunca duasını biriktiriyordu çünkü diyorlardı ki ay kamil olduğunda nasıl böyle herkes görür. Vallahi Arefe günü yaptığımız duaları böyle ay gördüğümüz gibi görüyoruz. Önümüzde görüyoruz yani gerçekleştiğini. Bu yüzden bugün hayatının değişeceği gündür. Bugün duaların kabul olacağı gündür. Sakın ha sakın boş işlerle, yemekle, yok mezarlık gezmekle, saçma sapan şeylerle sakın, özellikle ikindiden sonra.
Mutlaka kendini tamamen telefondan vesaireden uzak tutman gerekiyor. Hiçbir şey ezbere bilmiyorsan, hiçbir dua aklına gelmiyorsa, hiçbir şey yoksa otur Kur'an oku. Otur Kur'an oku. Çok dua etmek lazım. Allah'a çok yalvarmak lazım. İşte musallatı olan, büyüsü olan, işte ne bileyim sıkıntıları olan, psikolojik sıkıntıları olan, bugün sizin günleriniz. Bu işte bu saatler sizin saatleriniz değerli kardeşlerim. Çok fazla insan var işte hoca hoca gezen, o işte o okusun, bu dua etsin vesaire, hiçbir şey olmamış. Ama Arefe günü bir dua yapmış, hayatı değişmiş. Bu yüzden bugün ne sıkıntın varsa, ne derdin varsa Rabbinden iste. Allahu Teala kesin bir şekilde, %100 emin bir şekilde duana isticabet edecek. Herkes birbirine de, Müslümanlara, özellikle Gazze'ye, özellikle bu vahamet içinde yaşayan kardeşlerimizi unutmadan dua edelim. Müslümanın Müslümana yaptığı dua çok makbuldür. Bu yüzden Müslümanları unutmayın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.